Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat Ersoy arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kod e, bu oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Saklambaç oyunu Kod M dört bu bu oyunun ikinci şeyi olacak arkadaşlar. Oyuna bakalım, girelim. Kaan Yılmaz'la beraber oynayacağız arkadaşlar oyunumuzu. O da şu anda arkada video çekiyor. Onun da kanalının ilk videosunu çekiyor aslında. Bakalım, aşağıdan abone olmayı, bir şey yapmayı unutmayın. Like atmayı. Şuradan evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ben bazı yerlerde sesi burada kapama düğmesi var ama siz görmüyorsunuz. Orada böyle çok ses gelmiyor falan kapatacağım. Sesim gelmeyebilir o yüzden. Yani çok şey yapmayın. Sesim bazen mesela bir geliyor da o zaman falan kapatırım yani. Game. Hiders wins. Yeah, kazandık. Bakalım. Ee, bu arada şu anda maç başlayana kadar hemen bir like atıp abone olursunuz bence siz. Olursunuz olursunuz siz. Yaparsınız siz. Evet arkadaşlar. Ee, şuradan neymiş? Heykel. Bu ne? <gasps> Abi dört yüz. Betit. Depends. Arkadaşlar pahalı biraz. Bakalım nasıl olacak. O Kaan da orada Kaan video çekiyor arka odamda. Bakalım onun da sesleri geliyor. Bakın. Dinleyin bakın. Yok, gelmiyor. Evet, maçımız başlıyor. Ben Hayır'ım. Evet, şu anda Kaan Yılmaz. Ben e, Haydır olduk. Şimdi bu oyunu zaten biliyorsunuz. İkinci videosunu çekiyorum. Selamünaleyküm aga. <laughs> Hemen değiştireceğim abi. Abi sen ne yapsın? Abi. Abi. Abi Seeker. Abi oh. <laughs> Ne oldu arkadaşlar? Yüzmeye gidelim. Kuşmuş gibi yapalım selam. Şöyle şey yapacağım arkadaşlar. Seeker'ın içinden geçeceğim. Seeker. <laughs> Almıyor ya. Beni alamaz ki, beni alamaz ki, beni, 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 beni alamaz ki, ki belli ediyor ki beni alamaz. Almadı. Hoppala, hop, hop, evet, çalışıyorum.
Şuradan ne var şurada? Hmm. Evet arkadaşlar, şu an elli saniye kaldı. Abi hayır. Hadi be. Öldüm. Sticker. <laughs> Arkadaşlar join diye gelebilirsiniz. Ben ismi genelde bırakıyorum. Yani girerseniz beraber oynama fırsatı bulabiliriz. Bakalım. Vay, hiç sticker olmadım ya bu videoda. Ama video çekemedim yani. Ee, kazandık arkadaşlar. Bu maçı da kazanıyoruz. Yani ben kazan, biz kazandık. Ben kazanmadım da biz kazandık. Of, Kaan birinci olmuş. İkinci olmuş. Var ya. Vallahi ben kaçıncı oldum kim bilir. Al, beşinci olmuşum arkadaşlar. Bunlarmış sıfır kişi olmuş. Sıfır sıfır sıfır. Bunlar sıfır kişi olmuş. Neyse arkadaşlar, level iki olduk. Eee, artı otuz dört para geldi. Bakalım bu sonraki maçta kim kazanacak? Bu arada e, sorabilirsiniz bu kanatları falan nereden aldınız diye. Bunlar Robux'ta arkadaşlar. Yani öyle şeyden alamıyor. Şurada bir pet var ya şu. O da Robux'un maalesef. Şu. Ben Hydra aldım yine. Eyvah! Kaan şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Kaan yakalamaya çalışacak bizi. Yakalayamayacak beni arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar Seeker olsa bile beni yakalayamaz yani. Değil mi? Yani ben şey olsam bile Seeker. Beni buldun ya. Evet. Hadi be. Abi ya Allah benim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.